Merhaba çocuklar. Böyle size nasıl ön kafa yapılır biliyorsun. Bazı videolarda böyle ön kafa görmüşsünüzdür. Bazen bir bug olarak böyle olmuştu. Ben de bir kere YouTube başlamadan önce bir tane bug olmuştu yani. Bug'a sokulmuştu, böyle tip olmuştu. Ben de bunu yaptım yani, öğrendim. Böyle yaptım sizlerle. Bunu sil şimdi. Geliyorsunuz. Çık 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 çık. Bir tane buradan melon seçiyorsunuz. Bir tane buradan. O nerede o? Bak, Tik Ferit melon diyor ya. Onu alıyorsunuz. Gelip bunun her yerine şey siliyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Geliyorsunuz diyorum ya. İp alıyoruz yani. Neyse, o ipten alıyoruz. Bak böyle yapıyoruz. Hani çizgiler var ya. Bak böyle yapıyoruz. Tam oldu. Bak şurada azıcık durmuş ya. He, böyle yapıyorsunuz. Tamam, bak oldu. Sonra başlatıyorsunuz. Bakın size düz kafalı melon yaptım. Bu arada hem de şunu yapmayı da unutmayın. Biraz ağır gibi oluyor. O yüzden bunu gelip düz kafası yani uçuyorsunuz. Uçurtuyorsunuz. He, bunu şimdi başlatıyoruz. Bakın oldu yani. Bakın. Bize bakıyor şöyle. Videolarda çekebilirsiniz böyle. Bir tane de like'ıma abone olurum. Bakın size ön kafalı melon yaptım yani. Güzel bir şey değil mi? İstemezsinizdir belki. Like atmayı unutmayın, abone. Hem de şunu da yapın. Alın. Yine bozulmasın diye unutursunuz diye save'ye basın. Hani save var ya. Bakın yükledim ben bile. Uuu. Bakın oluyor. Kafası vuruluyormuş. Tamam. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Abi şunu bir düzeltsek mi diyorum ya. Hadi neyse, like atmayı unutmayın. Dur şu silahı da bir deneyeyim. Neyse neyse. Bye bye. Az şey ışık düzelmiş. Neyse hadi bay bay.